Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda DOT yani Polkadot analizini yapacağım. Paylaşımlarım, teknik analizim bu yönde olacak. Destek ve dirençlerimizi belirledik. Trendimiz belirli. Daha önceki videomda DOT'la ilgili yükseleceği senaryosunu söylemiştim, onu anlatmıştım. Ancak DOT bunu yapmadı, yükselmedi ve düşüş yaşadı. Bu direnci gördükten sonra, yani 19 direncini gördükten sonra düşüş yaşadı. Ancak bu düşüş yaşaması elbette olumsuz değil benim açımdan. Daha güçlü yükseleceğini, güç toplayacağını ben öngörüyorum. Şurada bir yükselen üçgen formasyonumuz vardı. Önceki videomda bundan bahsetmiştim. Ancak yeterli desteği bulamadı ve bu formasyonu tamamlayamadı ve buradan itibaren formasyonumuzu kırdı. Şimdi yeni bir formasyonun içerisinde ve burada düşeceği sinyali veriyor. Bunlardan bahsedelim. Hemen destek ve dirençlerimizi söyleyelim. 19 direncimiz var öncelikli olarak. Ardından 14.700 seviyelerinde bir desteğimiz var. Ardından 12.34 seviyelerinde bir desteğimiz var. Bir de 10.50 seviyelerinde bir desteğimiz var. Bir de yükselen trendimiz, yani boğa trendimiz içerisinde bir yükseliş trendimiz var. Burada da görüyoruz. Bu trende gelmesi sağlıklı bir yükselişin olacağının sinyalini veriyor. Ancak şu trend de sağlıklı mı? Bana sorarsanız bu da sağlıklı değil tabii ki. Daha çok biraz daha yatay olması gerekiyor. Ancak her grafik farklı özellikler gösteriyor. Bu yüzden her grafiği, her coin'i kendi özeline değerlendiriyoruz. Şimdi burada DOT bir alçalan, yükselen takoz grafiği çiziyor, formasyonu gösteriyor. Yani bu yükselen takoz bir düşeceğinin sinyalidir. Aynı zamanda ayı bayrak formasyonu da diye geçebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Düşeceğinin sinyalini var ama korkmaya gerek yok. 14.700 seviyelerinde bir desteğimiz var. Muhtemelen buraya değdiğinde daha güçlü yükselecektir. Bu düşüşler yani şöyle diyorum, ben öyle düşünüyorum. Bir önceki videolarımda da bahsettim. Ne kadar düşük desteği görürse yükselim derinliği o kadar büyük olur. Bu nedenden ötürü yani yakın seviyelerde Yani yakın zamanlarda biz DOT'tan güzel bir yükseliş göreceğiz. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Şimdilik bu kadar. Devam edelim. Bir de dikdörtgen formasyonumuz var. Şurada dikdörtgen formasyonu, burada bizim de dediğimiz yani büyük resimde dikdörtgen formasyonu yükselişin evresinde ise bu dikdörtgen formasyonu yükselir. Aslında dikdörtgen formasyonu boğa bayrağın bir göstergesidir. Aslında aynı şeye çıkar kapıları. Şurada bir bayrak formasyonumuz var. Boğa bayrak formasyonu. Bu da yükseleceğini işaret ediyor. Ancak kısa vadede düşeceğini öngörüyor. Şimdilik durum böyle Polkadot açısından. Daha başka ne söyleyebiliriz? Bakıyorum. Evet, şurada önceden belirlemiş olduğum derinlik var. Eğer yükselirse şöyle bir öncelikli olarak yükseleceğini öngörmüştüm. Hala da bu öngörüm devam ediyor. Ardından bunu da aşarsa en fazla şu kadar bir derinlikte yükseleceğini söylüyorum. Yani 24.500 seviyelerini, 24 seviyelerini görmesi muhtemel. Ancak bunu ne zaman gerçekleştirir? Muhtemelen Şubat ayında diye düşünüyorum. Kısa vadede düşeceğini öngörüyorum. 14.700 seviyelerini görebilme ihtimali yüksek. Eğer buralarda da tutunamazsa şurada bir 12 300 seviyelerinde bir desteği var. 12 ile 12.500 arasında aralığı diyebiliriz. Şuraya gelmesi halinde şöyle bir yatay seyir izlerse, diyelim ki buradan düştü ve bu desteğimizi kırdı. Şöyle yatay bir seyir gelirse 12.500'lere gelirse burada güçlü bir desteğimiz var. Bu güçlü desteğimizle birlikte muhtemelen bu 19 direncimizi kırma ihtimalimiz daha yüksek. Ancak daha garanti olmak adına 19 seviyelerinden satım yapılabilir ve 12.500 seviyelerinden alım yapılabilir. Bir sonraki senaryomuzda yani başka bir deyişle diyelim ki buradan yükseldi. Şuradan itibaren şöyle bir yükselim gerçekleştirdi. Yine 19 noktasında yine bir satım olması muhtemel, yani sağlıklı olur. Ancak diyelim ki direncimizi kırdı. İki senaryoda şu direncimizi kırdı. Şöyle bir yükselim gerçekleştirdi. Buradan bir retest yapacaktır ya da buraya düşüp şöyle bir yükselim olduktan sonra şuraya geçtikten sonra yani 20 küsür seviyelerini geçtikten sonra tekrar bir alım olabilir. Ondan sonra şu derinliği 24.500 öncelikli olarak bizim Şuradaki bir 22-21 seviyelerinde bir satım yapılabilir. Ardından yine düşüş gelebilir ve nihai olarak 24 seviyelerinden satım gerçekleştirilebilir. Polkadot ile söyleyeceklerim bu kadar. Senaryolar bunlar. Yükselirse ve alçalırsa, düşerse neler olabilir? Bunlardan bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Siz de takip edebilirsiniz anlık olarak videolarımı. Günlük en az bir video, iki video bütün altcoin'lere değinmeye çalışarak paylaşımlar yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.